Ama hakikaten video
Konuşuyorsun ki sanki videoymuş gibi.
Bir dakika, hayır.
çıkardılar falan. Ben de öyle zannettim.
He.
Sosyal medyada bir video çıkarttılar.
Peki. Evet. Evet.
Programla ilgili. Geçmiş programlarımızdan, hatta ben yokum o zaman.
İki sene önceki Göktuğ'un Ömer Çavuşoğlu biri daha
Göktuğ Sevinçli'nin olduğu,
E ben,
vardı.
Ömer Çavuşoğlu, Rasim Ozan
ben, bir de ben varım işte.
Evet.
Kütahyalı'nın olduğu.
Ben hatta eyvah diyor.
Ben yokum, Sinan abi yok, Abdülkerim hocam yok.
Evet.
Ee, o programda bir şey söylemişsiniz.
Söyle bir daha söyle.
Tecavüzle ilgili olarak.
Evet.
Ee, onu dün akşam Nihat Doğan'a
Döndürüyorlar sürekli.
Anlatayım size.
söylediklerinizden sonra diyorlar ki sen de böylemiş söylemişsin Ahmet Hoca diye.
Dediğimin arkasındayım. Bak şimdi sebebini söylüyorum. Konu nasıl açıldı bilmiyorum.
Bunu sormak zorundayım çünkü biz her şeyi konuşuyoruz, siz de diyorsunuz.
İzah ediyorum. Kardeşim ben hayatımda benim anlayışım şudur. Hesap verilebilir insan olacaksınız. Bir. Konu nasıl geldi bilmiyorum. Ben altı yıl tıbbiyede okudum. Tıbbiyede düzinelerce ders vardır. Anatomi, fizyoloji, patoloji birçok ders vardır. Ama bir ders vardır ki çocuklar o dersi çok sever. O dersin adı adli tıptır. Adli tıpta hocalar bizlere öyle şeyler öğrettiler ki sansürsüz,
Doğru.
Evet.
öyle kibar falan konuşmadan çok olduğu gibi tabloyu koyan, sansürsüz.
Tabii tabii.
Şimdi adli tıp okuyan üniversite öğrenci, tıbbi öğrenci bilir.
Onlar seni...
Orada çok tuhaf şeyler öğrendim.
Evet.
Bize şunu dediler. Normal şartlarda bir erkek, vasati bir erkek eğer halterci, güreşçi, boksör, tekvandocu gibi böyle bo- boğuşma sporları yapan bir sporcu değilse ya da iki metre yüz elli kilo ispantok normal bir erkek normal şartlarda bir kadına tecavüz edemez.
Mike Tyson gibi. Evet. Yani normal benim gibi. Rasim gibi, benim gibi normal, normalse. Evet.
Fizyolojik olarak edemez.
He.
Şimdi buradan sonrasını bize hocalarımız birçok cinsel organın kas sistemlerine, sinir sistemine, ben burada girmeyeceğim.
Ha, anladım, anladım. Ha. Evet. E sen bunu söyledin.
Zaten eğer işin içinde ilaç varsa, uyutma, hmm. işin içinde alkol varsa, kızı sersemletme, işin içinde bayıltma varsa, işin içinde öldürtme varsa, ondan sonra tecavüz çok rahat olabiliyor.
Evet. Evet.
Bunu söylerken utanıyorum. Ama bunu adli tıpta bize hocalarımız anlattı.
Evet.
Onun içindir ki, onun içindir ki birçok tecavüz olayında ya ilaç vardır, Tabii.
Darp var, şiddet var ya da darp var.
Alkol çok fazla vardır, alkol.
Ya dar, ya dar.
Ya da darp, evet.
Mesela şimdi isim vermeyeyim de alkol anormal vardır. İçirtirsin, içirtir kızı, ondan sonra şerefsiz tecavüz eder. Veyahut da Allah korusun bu üç gündür Türkiye'nin Türkiye'nin tek vücut olduğu, tek vücut olduğu bu olayda da zaten önce galiba kafasına kızın levyeyle vurulmuş.
Nuri Alço yöntemi.
Ondan sonra olmuş şimdi lafı diyorum.
Hocam her neyse barış oraya, oraya girelim.
Ha şimdi Nihat Doğan bunu yapmış, benim için bunlar detay. Bir de insana konu bakacaksın mesela, daha önceki hayatında kimseye tecavüze yeltenmiş misin? Bununla ilgili hakkında takibat var mı? Evet. Savcının karşısına gel koçum bakalım sen bu kıza tecavüz. Bunu sadece e, sokaktaki adam için demiyorum. Bugün medyada yol e, vücut gösteren klavye delikanlıları, o uzun burunları herkese söylüyorum. İnsanın hayatında bir şeyler çıkar. Derler ki savcı gel bakalım Ayşe Hanım senden şikayetçi olmuş.
Şikayetçi, evet.
Ben dediğimin sonuna kadar o konuda nasıl açıldı hatırlamıyorum.
Evet.
Hatırlamıyorum.
Yani şunu, şunu mu demeye getiriyorlar? Bir kadın kuyruk sallarsa eteci yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey kardeşim.
Öyle bir şey demedi.
Adli tıptan, Rasim Bey adli tıptan bir şey aldı.
Ben de yayındaydım canım. Yanlış. Ben yayındaydım.
Hatta <clears throat> bunun üzerine bütün arkadaşlarımız aha dediler.
Ben de eyvah dedim.
İkinciyi söylüyorum.
Çünkü başına gelse biliyorum.
Dün akşam da söyledim. Adli tıpta beni etkileyen bir laf daha vardı. İple boyundan asılmalar var ya.
Ha evet.
Rahmetli Adnan Menderes'e yapıldığı gibi.
Bir, evet.
Bilir misiniz ki asılan kişi
Hocam bilmeyiz de duyduk onu. Ben duydum.
orgazm olur.
Evet öyle.
Hayda dedik. Daha nice nice o genç tıbbiye öğrencilerin hayda dediği bilgileri biz adli tıptan öğrendik.
Sen bu bilgileri anlattın orada. Ha?
Şimdi, şimdi gelelim o rezil espriye.
Yani anla.
Hani Nuri Alço bir sanatçıdır, lafım yok da.
Evet.
Gazozunu içtim mi kızım denen bir ahlaksız şey vardır. Açıklama vardır, replik, doğru mu?
Gaz, gazoz, gazozunu getirdim yavrum.
Evet. Çünkü gazozun içinde, çünkü gazozun içinde ilaç var.
İlacı katar.
Kızı uyutuyor ve ondan sonra o kötü çirkin emelli. Ha bunu benim veremeyeceğim hesabım, bunun nereden yapıldığını biliyorum. Bugün saat beş itibariyle Norveç'te yaşayan dört tane çocuk. Çok büyük bir takımımızın yanında numarası olan bir org sitesini Norveç'ten yöneten dört tane piç.
Aman hocam ne yapıyorsun?
Yok ne demek? Söylüyorum.
Ha.
Doğru söylüyor.
Peki.
Böylesine pis, kötü ve Türkiye'yi birbirine kenetlemiş çok üzücü bir olayı sözüm ona kulüp savaşına sokmak için operasyon başlatıyorlar.
Ha.
Elinizden geleni ardınıza koymayın. Ben bu filmi, filmi on sene önce de gördüm. O zaman da diyorlardı, doktor seni vurdururuz. Elinizden geleni ardınıza koymayın dedim, vurdular. Allah'a onun için yakınım. Allah dedi ki Ahmet devam et yoluna. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Elinizden ne geliyorsa. Şimdi bak. Nihat'ı fazla konuşmam. Tanımadığım bir adamdır. İlk defa dün akşam tanıştık. Burada abi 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 deyip de klavye delikanlılığı yapmayacaksın. Ha yapabilirsin de ayrıyetten. Ben hayatımın her döneminin hesabını veririm. Yıllarca otellerde kaldım bir başıma. Otellerden, asayiş polis tarafından, hiç kimse tarafından tecavüz suçlamasıyla o ilçenin Cumhuriyet Savcılığına gitmedim. Kim alırsa alsın bu lafı.
Aman hocam Allah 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 Allah.
Ne var bunda?
Hadi diyorsun şimdi bak.
Gitmedim diyor. Kendini söylüyor adam ya.
Gitmedim diyorum kardeşim, gidenler konuşacak.
Aa, adli pardon pardon.
Kendini söylüyor adam ya. Ben
Anlaşıldı mı? Twitter'da bana soranlara da söylüyorum.
Gayet net hocam.
Daha devam edeyim mi?
Etmeyin hocam.
Ha?
Boş ver. Yeter.
Mesela adli tıpta bilmek istediğiniz başka şeyler de söyleyeyim mi size?
Yok yeter.
Hatta bugün ben mi yanlış hatırlıyorum de Türkiye'nin en büyük adli tıp uzmanı vardır. Profesör Doktor Oğuz Polat. Benim abimdir, arkadaşımdır. Evet. Aynı evde kaldık asker. Onu anlattım. Dedim abi böyle böyle bir şey hatırlıyorum, doğru dedi. Hmm. Eğer adam, ha, iki adam varsa üç adam varsa problem yok.
tamam.
Oluyor. Bire bir yapamazsın dedi. Eğer normal bir vatandaşsan, boksörsen, güreşçiysen, halterciysen tamam, çok kuvvetliysen o. Bunu demek istedim.
Evet.
Evet.
Ama şunu demedim. Mini etek giyen kadınlar, siz de mini etek giyerseniz tacize alışacaksınız filan gibi ahlaksızca, terbiyesizce, şerefsizce ifadeler
İşte böyle.
Hadi bir kahve molası verelim.
kullanmadım. Yemişim kahvenizi lan, beni delirttiniz.
Hadi bir kahve molası verelim. Boş ver, sinirlenme hocam.
Ahmet Çakar'la ilgili bir dakika, ben olayın şahidiyim.
Sinirlenme hocam. Bir kahve, kahve molası.
Bir dakika ben konuşayım.
Bir dakika Rasim şu olayı bir açıklasın.
Ya olayın
Evet, evet.
Yanımdaydı çünkü.
şahidiyim.
Güzel ifade ettin.
Oradaydım. Ahmet Çakar bunu çok böyle sohbeti koyulaştı bir an. Tıbbi olarak Rasim'cim, Ömer Hoca, Ömer Ömer çok ha, futboldan geldi, işte şu bu geldi.
Konu nerede? Futboldan geldi bir yere ama.
Tıbbi olarak söyledi. Ben de hatta eyvah dedim hocam bunu söyleme dedim. Hele Batı ülkelerinde falan tepeye çünkü feministler orada çok güçlüdür yani. Dedim nitekim hemen hocam öbür gün bütün burada kimi feminist dernekler Beyaz T V bastı.
Ya basmazlar satılır kalır ya.
Ama niyeti, yani hocam niyeti ama hocam şu var. Şimdi biliyorsunuz Gavurca'da politically correctness diye bir şey var. Yani siyaseten doğruluk. Yani bazı kelimeler mesela diyelim